Arkadaşlar evlenmek zor. Pahalı, bara istiyor, bara. Az önce şey oldum, bu Ocak'tayız, Mayıs'ta düğün var. Orta ne? Ne aldık?
Aa, eşya bakacağız, eşya, eşya.
Eşya, eşya. Ee... <laughs> Selamlar herkese. Bugün aynadan açtım kamerayı. Birazdan çıkacağız. Nikah tarihi işlerimizi halledeceğiz. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Hazırlandım. Böyle bugün kombinim, saçım başım. İnşallah hiç problem yaşamayız. Kan tahlillerimizin sonuçlarını alacağız. Oradan evlendirme dairesine gideceğiz. İkimizin de bu arada e, aile hekimleri farklı olduğu için iki farklı ilçede gideceğiz. E, şeye, sağlık ocağına. Onu halledip ondan sonra da evlendirme dairesine gideceğiz. Para yatıracağız. Bütün işlemler hallolunca bitecek. Umarım bu sefer bitirebiliriz umarım. Geçen gün bayağı bir sıkıntı oldu. Bakalım bugün neler olacak. Şimdi biz sağlık ocağından sonuçlarımızı, kimlik fotokopilerimizi ve başvuru kağıtlarımızla birlikte hepsini alıp fotoğraf, buradan fotoğraf, ee, şurada şey var, evlendirme dairesi.
Fotoğraf. Dört tane fotoğraf.
İçeri gireceğiz.
Evleneceğiz.
İnşallah.
<laughs>
Yani o kadar aksiliklerle dolu bir macera ki birazdan arabaya binince açıp kamerayı anlatacağım hepsini.
Bu arada aile hekimlerinin hepsi çok yavaş.
Çok yavaşlar gerçekten. İçeri giriyoruz şimdi. Terbiyesiz. Birisi ödeme yapıyor şu an. <laughs> Kolay gelsin reis.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ondan demin böyle yapıyordun sen.
Bir bildiğimiz var ki.
Bir bildiğimiz var ki bütün işlemler şükür ki tamam. Şu ödeme işini de halledince bitmiş olacak.
bin beş yüz kırk beş T L.
Arkadaşlar evlenmek zor. Pahalı, bara istiyor, bara. <laughs> Aha, Remzi Reis.
Geçersiz kart numarası dedi.
Hadi oradan.
Vallahi bak.
Bir tane.
Ben ödeyeyim.
Dur.
<laughs> Şükür moment.
yirmi yedi Mayıs'ta bekliyoruz.
Evet. O zaman ben davetiye yapayım artık.
Çabuk.
Nikah saatinde yazayım hatta davetiye. Hadi git işe çalış, biraz para kazan.
Lazım.
Para lazım.
Gideyim bir iki yüz üç yüz bir şeyler kazanayım.
Az önce şey oldum, bu Ocak'tayız. Mayıs'ta düğün var. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, dört ay ne? Oldum az önce.
Hiçbir şeyimiz yok ha daha.
Hiçbir şey yok, ev yok, <laughs> eşya yok. Hiçbir şey yok. Sadece mutfak. Tabakları dizip üstünde yatacağız. Bardakları da kafamıza kapatacağız. Nasıl?
Tamam tüp alırım ben, onu da yaparız.
<laughs> Hiç ne ev var ne eşya, hiçbir şey yok. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. Artık birazcık ciddiye mi alsak acaba?
yirmi yedi Mayıs. <laughs>
Sonunda hallettik şükür ya. Of, vallahi şükür. Ee... <laughs>
Hadi lan.
Şimdi şöyle, bugün sabah kalktık. Ee, sağlık ocağına gittik. Bu arada daha öncesinde anlatalım mı?
Anlat en başından anlat.
Tamam. Ee, birkaç gün önce, iki, üç, üç gün önce e, belediyeye gidip evlenmek istediğimizi
Biz de evleneceğiz dedik.
<laughs> dile getirdik.
Onlar da evlenin dediler.
Neyse, e, işte kan tahlillerimizi verdik. Böyle zorla. Ucu, ucu ucuna yani, hani hakikaten zor oldu. Bir de benim kollardan ameliyatlıyım, korseler var falan. Bayağı zor bir tecrübeydi. Neyse. E, kanları verdik. Çarşamba günü öğleden sonra çıkacak dediler. Bugün günlerden perşembe. E, kan sonuçlarını almaya gittik. İkimiz de kanser olduk. <laughs> Yani hakikaten sağlık ocağında çalışan doktorlar çok aheste işler yapıyorlar. O yüzden hadi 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 ver artık evrağı ver. <laughs>
Ya bir de şey var. Hani on parmak klavyeye geçtim. iki parmak bile yok adamda.
Şöyle yapıyor.
Şey gibi. Bir de senin adın soyadın uzun ya. O bitmedi o. Nilgün Yaren Nilgün böyle. Neydi? Falan sürekli.
Neyse sonra evraklarımızı da aldık. Ee, evraklarımızı da aldık.
Ee,
Belediyeye gittik tekrardan. Evlendirme dairesine. Ee, artık günü kesinleştirdik. yirmi yedi Mayıs sekiz kırk beş.
evet.
Ee, hallettik ya. Bu sefer oldu.
Evleneceğiz.
İnşallah.
Bu sefer evleneceğiz.
İnşallah. Nikah memuru inşallah o kadın olur. Çok tatlıydı.
Ya tatlı birine benziyor.
Boş yapmayacak bir kadına benziyordu. Umarım boş yapmaz gelip. Hiç sevmiyorum nikah memurlarının boş yapmasını.
İnşallah ya. Saçma sapan böyle cümleler falan kuruyorlar. Bitmiyor.
Aynen. Umarım öyle şeyler yapmaz. Neyse. Ee, şimdi ben eve, Remzi işe.
Evet. Gideyim biraz sinir stres sahibi olayım. Onlarla bunlarla uğraşayım.
İşte böyle.
Ama sıkıntı yok. Akşam akşamı güzel.
Bak. İşte böyle. Bu işlerimizi de hallettik. Günü aldık.
Daha eşya bakacağız. Eşya, eşya.
Eşya, eşya hiçbir şeyimiz yok.
O kadar.
O kadar. Hello. Şimdi saçım başım bozuldu. Biz eve geldik. Yani daha doğrusu ben eve geldim. Ee, Remzi işe gitti. Hallettik zaten, arabada kamerayı açıp söylemiştim ama hallettik. Bir sıkıntı yok, problem yok. Düğünde olacak nikahımız. Ee, ben öyle istemiştim, hayal etmiştim <laughs> yani. Remzi de benim için de okeydi. Zaten e, başvurduğumuz belediyede, evlendirme dairesinde böyle salon nikahı gibi yok. Sadece oda nikahı var. Çok küçük bir yer. Ee, o yüzden de oda nikahı da kıymak istemedik yani. Hani aileniz bile girip görmüyor dediler. O yüzden istemedik. Düğün sonunda olsun istedik. Bütün işlemlerimiz, evraklarımız, her şey tamam. Ee, paramızı da ödedik. Günümüzü de aldık. Hiçbir sıkıntı yok. Artık günün gelmesini bekleyeceğiz ama zaten dört ay gibi bir süre var. Ee, böyle bir anlatmak istedim. Neler oldu, neler bitti. Küçük bir ara video <laughs> hem olmuş olsun hem de bize anı kalmış olsun istedim. Böyle. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.